O telefon bir daha kapanmasın.
O telefon bir daha kapanmasın derken ben bilerek bu zamana kadar sana telefonun yüzünü kapattım mı?
Kapatmadın ama yani sonrasında şarjım yoktu. Telefonu hemen şarja koyup cevap verebilirdin. Telefon açılır açılmaz.
Açılır açılmaz yazdım zaten sana. Ama telefonu şarja taktıktan sonra duşa girdim.
Yazmadın. Sonra sana sabah mesaj attım, ona cevap verdin. Tatmin olmadım.
Allah Allah. Vay anasını ya, nasıl tatmin olmadın? Sana şarjı takıyorum, hemen duşa giriyorum. Çıktıktan sonra yazıyorum. Asıl sen yazmıyorsun ondan sonra, ben tatmin edemedim seni oluyor.
Ay konuyu böyle çevirme, dur.
Konuyu niye çevireyim? Konu bu zaten. Konu bu değil mi?
Konuyu çevirme Oğuzhan. Ha, kırıldım ama.
Kırıldın da. İşte ben de kırıldığım noktayı çözemiyorum. Düşünüyorum ama kırıldığım noktayı çözemiyorum yani.
Çözemedin mi gerçekten?
Çözseydim zaten.
İsteseydin çözerdin.
Ben istesem zaten çözerim de.
Heh, demek ki istemediğin için çözmedin.
Konu çözülecek bir konu yok ama. Çözülecek bir konu yok.
İsteseydin çözerdin Oğuzhan.
İşte çözecek bir konu yok. Zaten istediğim her şeyi çözerim ben, sen rahat ol.
İşte çözersin.
İstediğimi alırım. İstediğimi de bırakırım.
Evet. Evet işte.
Anladın mı?
Evet. Telefonu kapayarak bıraktın mesela. İstemediğin için.
Hala telefonu kapattın diyorsun ya. Telefonum şarjı bitti diyorum. Kızım niye anlamıyorsun ya?
Yani düşün. Böyleyken daha iyiydi, anladın mı? Bu evde böyle sarılmalarımız. Çok iyi değil mi?
Sarılmalarımız
Ha, bu evdeyken. Şu şekilde durmamız daha iyi.
tabii ki daha iyiydi. Böyle olmasını hep isterdik zaten. Ben de isterdim. Ama olmaması zaten sebeplerden doğdu.
Ne sebeplerden dolayı derken?
Neden acaba biz? Sen demedin mi şimdi sarılmak böyle daha iyi diye?
Tam bu anki mesafemiz ve tutkumuz.
Tamam.
Daha iyi değil mi şöyle daha iyi? Şimdi ben kafamda kuruyorum.
Daha iyi tabii. Ama neden diğer zamanlarda böyle değiliz? Hep bir sebepleri oldu. Hep bir hatalar oldu. Ama annen kızar ya, öyle çok şey yapma.
Kızlar senin hakkında düşünceleri var. Sen bak öyle olduğu için söylemiyorum. Biz affet beni yapmadan önce senin kararın yine aynıymış. Affet beni yaptıktan sonra zorla çıkmışsın oraya, zorla barışmışsın ve Görkem'e saldırmanın sebebi aslında benimle barışmayacaktın. Seni zorladıkları için, o an orada barıştığını gösterdiğin için kızgınlığını Görkem'e yansıttım. Böyle bir şey var mı? Soruyorum sadece. Yani var diye söylemiyorum. Ben zaten böyle düşünmüyorum.
Kim diyor bunları?
Kızlar diyor, var mı yok mu?
Var.
Nasıl var?
Kızların dediğine dikkate aldım.
Yo, almadım canım. Asla.
Dikkate aldıysam var.
Ki orada da savundum yani.
Evet, kızların dediğine dikkate aldıysam var. Gelip bana soruyorsun ki dikkate almışsın, var o zaman.
Canım soruyorum sana.
Beni kimse oraya çıkartamaz zorla affet beni. Kimse. Çıkmak istemiyorsam istemiyorumdur. Kendi kararım. İnsan haklarımdan birisi. Niye zorla çıkayım oraya?
Ben zaten dedim ki istediği için.
Ha, bunu sinirimi Görkem'den niye alayım ben?
Hah işte mesela.
Görkem'e o şekilde sinirlenmemin bir sebebi vardı. Bunu da zaten herkes biliyor. Ki herkes de ben de olsaydım aynı tepki verirdim dedi erkeklerden. Farkındaysan. Niye? Çünkü ortada bir saygısızlık var.
Ama görüntü çok kötüydü. O kadar güzel bir an. Arkada o bölümü çok merak ediyorum. Arkada gülüyorlar. Rezil olduk yani.
Yo, rezillikten değil, onların saygısızlığı. Biz rezil olduk. Ben saygısızlığa sinirlendim sadece.